Bard kardeşimiz vardı. Bard oynamayı severdi. Yeri geldiğinde tek atar giderdi. Ama ben ben de atarım. My life be like ooh, yeah. Soranlara unuttum diyorum. Adı neydi hatırlamıyorum. Ben artık Fizz oynamıyorum. Faker play maker. <laughs> Abi öl lan. Taktik maktik yok. Pam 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 pam. Oo, oho. Siz ne yaptınız? Merhaba arkadaşlar, ben karşınızdaki KFCEatbox. Bugün sizlere Bard support oynayacağım. Ee, bir Bard support'la nasıl taşınır, nasıl oynanır? Bir Bard support oyunda neler yapması lazım? Nasıl e, şekilde daha iyi oynanır, lane'de öne geçirir? Hepsini size elimden geldiği kadar anlatacağım. Invade, invade, invade. Gel, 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 gel. Baskın gidelim. Gidelim, gidelim. Gel, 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 gel. Bard varsa invade de var arkadaş. Bunu al abi, al abi. Bunu evine al. Oğlum siz niye burada bekliyorsunuz? Gene gelecek. Gene gelecek. Yanıma gelin. Gel yanıma. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Oğlum. Ya abi ben size ikinci kili de aldırtacaktım ya. Abi ben size yüz kere söyledim abi. Öldü o, öldü. <gasps> Son an, son saniye şey bastı. Son saniye heal bastı. Aha bak abi, gördüğünüz gibi nasıl öne geçirdim ama takımı. İki hareket tak tak tak. Önce Q fullüyoruz. Sonra E fullüyoruz. Arkasından W fullüyoruz. E kapı açıyor. Q duvarın arkasında eğer e, şuradan canı alacağım. Eğer duvarın arkasındaysa ya da arkasında minyon ya da arkasında bir şampiyon varsa ikili stun çakıyor. Ya da eğer tek kişi ise arkasında duvar varsa ya da minyon varsa ona göre stun çakıyor. Hafif bir hareketten sonra adamları direkt tilt ettik. Bu pilleri topladıkça arkadaşlar o bir tat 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 diye vuran şeyimiz e, artıyor. Bu bizim işimize yarıyor. Hem mana alıyoruz biz bunları topladıkça. Gördüğünüz gibi pasifte bunun daha geriye kalan şeyleri yazıyor. Ben size asıl önemli olan şeyleri söylüyorum şu an. Lane'imize geri gidelim. W'da bildiğiniz gibi heal atıyor ve hızlandırıyor. Ee, W'nun belli bir olma süresi var. Kek yaparmış gibi düşünün. Isıttıktan sonra alabiliyorsunuz meyvesini. Sürekli dürtmemiz lazım bizim bunları. Ben böyle böyle dürteceğim kendini. W açıyorum ikinci olarak. Güzel. Al, al onu, al onu hızlan. Güzel, bak gördünüz. Kasacağımız item buydu arkadaşlar. Mavi ward itemini bitirecek. E, supportlu o birleşen item. Onun haricinde Kefaret, Mikael, Solari şeklinde gidecek. Sürekli de roamlayacak. Böyle sürekli dürteceğiz. Arkaya ben bunları bırakayım da. Bak ne, ne kadar güzel dürtüyor. Abi sen vur vur vur. Güzel oldu, güzel oldu. Bizim adam biraz değişik oynuyor. Potu var mı bunun? Yok.
Tamamdır. Gayet güzel oynuyoruz ya şu an. Sürekli bir şekilde dürtüyoruz. Bard adın ne? Real. Muhittin. İyi açmama gerek yok. Bir daha kuya vereceğim. Ignite'ım geldi çünkü. Onun heal'ı yok. Şuraya bir de ward'cumu koyayım ben. Böyle böyle sürekli o pillerimiz gelince dürteceğiz. Güzel dürttük. Güzel. Güzel dürttük. Mesela Alt W attığınızda da kendinize heal atıyorsunuz. Bu arada Alt W ve diğer kendi şu kendinde basılan büyüler varsa hangi hero oynarsanız Alt W ya da Alt Q ya da Alt H hangisindeyse ona bastığınızda direkt kendinize otomatik olarak atıyorsunuz. İlla altınıza tıklamanıza gerek yok. Anlatabildim. Bu kısa sürede size vakit kazandırır. Ayrıyetten büyülere C T R L mesela level attığınızda C T R L Q, C T R L W ya da C T R L E ile fight içinde daha hızlı verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlar, bunlar ufak bilgiler ama bunlar çok önemli bilgiler arkadaşlar. Biraz daha dürteceğim. Manam bitince şunlara gidip toplayacağım. Minyon X P çok kaçırmak istemiyorum ya. Şunu alıp geleyim hemen. Şunu alıp geleyim ama. Hop. Manacığımı aldım. İyi. Hadi be. Birazdan roamlayacak. Şu an ben lane'i biraz daha delirtmek istiyorum. Jinx'in yirmi yedi farm var gördüğünüz gibi. Anasının nikahı. Dead chance ya. Hemen şöyle yardım edeyim kendine lane itmesine. Hemen hızlı hızlı alayım. Bizim adam base atıyorum adam. Şöyle kapıyı açayım. Bunları da toplayayım. Base atayım ondan sonra. Eğer mana güzel olursa buradan bota kadar da gidebilirim. Hop geldim. Çıktı mı adamlar dedi. Nice. Eğer gelirse Lee Sin burada direkt keserek kendini. Gel pusak gelecek. Silent pususu. Ah! Yazı yazarken çaldım. Akü özür dilerim. Yanlış yere girdim galiba. Güzel stunladım onu. Üf, ben de ölüyordum ha. Ben de ölüyordum ha. O G P'nin ultisi çok pis oldu. Hadi bu vur kendine be. Aslanımsın be. Go be. Çok çok güzel be. Daha base atmadım. Hayvan gibi de param var. Ne yapıyorsunuz lan siz? Bu kadar basit. Gireceğiz, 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 gireceğiz. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz ultimi attım. Çünkü gelse direkt beni Thunder'la keserdi. Yıldırım Efendisi'yle. Ne kadar dürtebilirsek bu kuleyi. Ben kaçtım. Nice abi. Şimdi roamlamaya da başlayacak. Hep bard support carry ya. Carry, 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 carry. Çok severim bard support oynayayım. Bu oyunu gerçekten kazandırabilen bir hero. Bak direkt bitirdik bu itemi. Botumuzu alacak. Bir tane de pot alacak. Şunu da kırmızı arayıcı, tarayıcıya çevirecek. Oldu bitti. Bak bu arada burada kapı açmayan olay da şöyle. Şuraya geliyorsunuz. Hop.
Ben e, göstergeli kullanmaya aktif ediyorum. Shift'e ayarladım onu kafama göre. Aşırı jungle farkı demiş. Shaco iki üç iki gidiyor. Bence çok da büyük bir jungle farkı yok. Lee Sin tilt olmaya başladı. Jinx'i zaten oyun başı tilt ettik. Ben şuradan arkadan kapı açıp gideceğim. Seni tek sansınlar. Seni tek sansınlar. Hadi. Hello. Hadi. Kötü oldu ya. Gayet güzel oynadık. Neyse ben şuraya hemen ward'cumu atayım abi. Bak stun'a bak stun'a. Ananı avradını be. Ananı avradını be. Ne kadar da güzel oynadık ya. Hmm, fuck this shit guys. Neyse kefaret kefaret kefaret. Gel abi kefaret gelsin buraya. Hemen kefaretçimizi alalım. Bard çok kırılgan olduğu için e, ne kadar can itemin kasarsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ne kadar can iteminiz olursa adamlarla oynama süreniz o kadar uzar. Anlatabildim. Ve gerçekten Bard e, oynamayı bilirseniz çok da güzel taşıyıcı bir supporttur. Bilginiz olsun. Özellikle attığı hasar da çok yüksek ve late'de ölmüyor, öldürmüyor ultisiyle beraber. Ultisini bildiğiniz gibi baron dahil her şeyi dondurabiliyorsunuz abi. Sadece bu kule hariç. Bildiğim kadarıyla o kuleyi donduramıyorsunuz. Onun haricinde her şeyi dondurabiliyorsunuz. Bak mesela ben şimdi buradan bota giderim. Hop! Bitti mesela. Yes be!
What are you doing?
Yes be! Yes, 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 yes. My life be like, oh, wow, yeah. Abi budur ya. Budur ya. Bu yani gerçekten bu karakteri bu yüzden seviyorum abi. Main'im falan değildir. Ben gerçekten bu karakteri oynuyorum. Ama bu arada size Bard'ın hemen hikayesini anlatayım mı? Anlatayım. İkinci fullüyoruz. Neden diyeceksiniz? Ee, Faker Playmaker tarzında sürekli fightlarda kullanıp Güzel hocam, güzel. Güzel, güzel. Severiz öyle hareketleri. Arkadaşlar Bardinho derlerdi bana. Bardinho Barış derlerdi. Bardullah falan da var. Her neyse. İşte bildiğiniz gibi ben zamanında One Trick O T P e, şey oyuncusuyken, ünlendiğim hero daha doğrusu Fizz'ken benim zamanında. Dumble bir gün geldi. Ya abi dedi söyle. Ama tabii Dumble falan değil. Ama istiyor böyle ünlenmek istiyor. Ama bir karakterle böyle zirve yaratmak istiyor. Ben ne yapacağım dedi. Senin Fizz'in var dedi. Gosu'nun dedi. Vayne'i var dedi. Faker'ın ama Savage'nin dedi LeBlanc'ı var dedi. Faker'ın dedi her bir boku var dedi. E ben dedi ne yapacağım dedi. Böyle de olmuyor dedi. Muchos muchos dedi. Gitmez bu iş. Dedim gel. Yeni bir hero dedim çıkıyor. P B hesabına girdik hemen. Dedim nedir nedir dedim Bard. Ondan sonra dedim sana dedim Bard Kemal diyeceğiz. Hatta dedim Bardinho bile dedim olabilirsin.
Aldım ben bunu. Bir öğrettim, bir öğrettim. Play, playzer, blazer havada uçuşuyor. Tamam mı? Bir gayet tatlı öğrettik kendine. Ondan sonra bu bir çıktı turnuvalara falan. Tak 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 tak, gördüğünüz gibi şu an şu an full banlanan bir karakter. <laughs> Ölmedi mi o? Hadi be abi, daha ne yapayım? Her neyse işte geldi bu. Ben dedim bak tamam dedim ya, gel gel otur dedim, öğretirik dedim sana, sıkıntı yok. Öğrettim işte kendine. Turnuvalara bir girdi. Bu full ban, full ban, artık banlamaya başladılar. Yani öyle böyle, ondan sonra aktı gitti zaten çocuk. Bizi bile tanımadı artık ondan sonra. Bardinho. Sonra Nick, Nick ne olsun, Nick ne olsun. Bardinho dedim, olmaz. Tamam dedi, Dumble koyalım o zaman dedi. Dumble Lodge. Öyle abi. Yani bu mesela, yani Dumble'ın da hikayesi, Bard'la olan bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Soranlara unuttum diyorum, adı neydi hatırlamıyorum. Ben artık Fizz oynamıyorum. Baba baba gördüm gördüm gördüm. Baba ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan sen? Dur dur dur. Drake'i dört, Drake'i dört, Drake'i dört. Aferin. Sen şurada stun'ı ye. Drake'le birlikte dövelim seni. LOL. <laughs> Kardeş seninle kapanmamız bir davamız var. Seninle kapanmamış bir defterimiz var. E işte ondan sonra Bardinho, Bardinho. Anladınız. Fizz'den sonra main Bard. Çok tatlı karakter arkadaşlar. Sadece dediğim gibi e, şu karakteri bir mantığını çözün. Gerisi basit. Ultiyi falan kullanacağınız yerde çok adam kurtarıyorsunuz. Zaten bu karakteri belli bir yerden sonra çok fazla canı oluyor. O, o yes sanı. Hadi be. Sen geri gir onun içine. Hadi lan. Olmadı. Bu arada eğer çok snowball'a bağladıysanız benden size çok güzel bir taktik söyleyeceğim. Be- benim size söyleyeceğim taktiği dur. <laughs> Ne alaka lan Hazreti Yasuo ya? Neyin kafası oğlum bu? Bizim Mustafa ne alaka? Ben size bu arada bir taktik daha öğreteyim ama bunu kimseye söylemeyeceksiniz ve bunu normal oyunda önce yapın, ondan sonra gelin. Bakın oynayacaksanız benim videoları izledikten sonra lütfen önce bir normal oyunda deneyin Bey. Ondan sonra ben küfür yiyorum Bey. Evet arkadaşlar, roket atar ee, bu arada çok O P oluyor. Eğer snowball'a bağladıysanız ben benim troll build'imde bu var abi. Hextech roket atarlı Bard gerçekten çok işe yarıyor. Mesela mesela yemedi ultiyi ya. Uf. Uf, yedirdim ha. Şöyle bir kefaret atayım. Ha, ne olur ne olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok bu yönden çok özellikli bir karakter. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Gel gel gel.
Üf. Üf üf üf. Öl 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 öl. Ölmedi. Ya ama ne kadar tatlı. Bak gördün, tek sekti patladı. Ama ne kadar tatlı stunlar tutturdum bu oyunu ya böyle. Faker play maker. Ondan da stun yedi. Bak gördüğünüz gibi şeyden de stun yedi. Minyondan ona stun tutturduk mesela. Abi bu oyun çok hızlı bitiyor ya. Senin ağzına sıçarım. Yemezler. O stun nasıl yemedi ya o? Üf, beni de götürüyordu arada. Ölmeyecekti ya onu. O da ölmeyecekti, kaçıyordu yani. Ya da adamı kurtardım galiba, bilmiyorum. Bot lane sinerji. <laughs> Of of. Abi. Öl lan. Ooh, my life be like ooh, yeah. Abi şaka yapan ya. Bard kardeşimiz vardı. Bard oynamayı severdi. Yeri geldiğinde tek atar giderdi. Ama ben ben de atarım. Gel de sana plays yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar roket atarın vuruşunu gördünüz yani. Amaç zaten seni onun içine sokmamaktı ya. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Gir. Gel Kate. Gel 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 gir. Gir. Rice gel. Gelin lan. Gel oğlum. Ya oğlum ya. Seni yakalayamaz mıyım yani ben? Nice. Oğlum bir kapı açtım. Kapıya gelecektiniz ya alt tarafı. Abi bak çok şanslısın. Bak çok şanslısın. Yeter lan. Ha, aynen bize yüz on kullan lazım. Şu Mikael'i al. Oyun bitti. Anla ki my boys. Eğer bu arada video hoşunuza gidiyorsa lütfen bir like atmayı unutmayın. Bar support kardeşlerim like atıp beni destekleyebilirsiniz ve diğer arkadaşlar da. Biliyorum supportları çok fazla böyle boşa bıraktım ama bu barda oyununu hak etmiştiniz arkadaşlar. Hadi diğer oyuna geçelim. Invade, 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 invade. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gene bir gene bir kan kokusu alıyorum ya ben. Kan, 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 kan içerim ben. Kan, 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 kan. Takip edin beni. Beni takip et. Önce ben ben stunlayacağım. Sonra gireceksiniz. Ona göre. Follow my rules. Dur dur dur.
Ben böyle red'i alacağız. Gene pus. Buraya. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Devam. Tamam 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 tamam. Gir buna. Gir. Aa, ustana tuttursaydım buna. Oh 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 oh. Nice. Well play. Gelsene buraya. Gel de vurayım ağzının içine. Thresh ne yapar? Oğlum senin adın bir de Thresh Kavay ya. One trick Thresh olman lazım. Üf. Ne yapıyorsun lan? Tamam ben bir tane vuruş aldım diye ölmek zorunda değilim yani kardeş. Gelip kafanı kopartma bana şimdi. Flash Q'yla onu ben stunlasam, teklesem. O pilimi harcamamam lazımdı. Güzel. Güzel dürttük. Hadi be. Onu tuttursa ben de Flash Q'yu atardım. Devam abi. Bu şekilde oynamaya devam. Burayı görüyoruz. Lee Sin top'ta tamamdır. İstediğimiz gibi oynayabiliriz demektir bu. Ben gene buraya biraz can bırakayım. İttir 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 ittir. Adam madem A D carry kaçtı biz de ittireceğiz burayı. Ben şu pilleri toplayıp bir mid'e yardım edip geliyorum. Yani base atayım. Ama o mid'e yardım etmem lazım. Bir support'un görevi mid'i de rahatlattırmaktır arkadaş. Gir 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 gir. Bu kadar basit. Bu kadar basit abi. Mid'i kastırdım. Fizz lan o. Canım, kanım, benim balığım o. Nasıl bırakayım lan?
Nasıl bırakayım lan?
Hemen ward itemini bitirdik mi abi? yüz elli gold'u bekleyelim. Doldurulabilir sıralayalım. <laughs> Alem çocuklar ya. <laughs> Hemen bekleyelim. Oo, rahatız. Kiyisi susar mısın? Resmen yaşadı. <laughs> Hadi be. Dur dur. Minyonlar gelmeyin. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Minyonlar. Gelirseniz beni beni sökecekler. Gelmeyin. Hayır hayır. Minyon geç önüme. Yes. Manam olsa orada çok daha güzel play'ler yapabilirdim ya. Bu Berk arıyor. Efendim Berk. Alev Drake'ini almamız lazım abi her türlü. Ben level altı oldum. Benim modda biraz alakamı kesmem lazım. Gideyim. Şuraları kastıran. Aa, Ward silme itemini almadım ya. Bard'la sürekli harita takibi gerek abi. İlk item eksik roket atar deneyeceğim ben. Ignite ölmeyebilirdi. Kaçabilirdi. Ben de ultimi atayım dedim. İşimi kesinleştireyim. Madem Infernal yardım edeyim şuna. Gir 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 gir. Ulan Lucian ulti atarsa sıkıntı ama.
Güzel. Uf. Kes onu. Aha, kötü oldu ya bu. Bu bayağı kötü oldu. Bak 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 <laughs> iki vs bir atıyorum ya. Gelin gelin siz gelin de size benim sürprizim var, gel. Acımam. Kuleyi de dondurabilirim. Tamamdır. İlk kuleyi de aldık sayılır. Gayet güzel. Ulti yardımı böyle olaylarda şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani illa adamı kesmenize gerek yok. Kuleyi dondurup da adama dalabilirsiniz. Yani anladınız mı? Artık o sizin yani o, o anı mantıkla düşünmeniz lazım. Üf, o nasıl tuttu? Hızlandırdım, hızlandırdım, hızlandırdım. Onu bile <laughs> tutturdum var ya. Bayağı tutuyor ya. Bayağı bayağı tutuyor. Hadi. Nasıl kurtulacağım? Hadi. Q'yu ıskaladım. Ultiden de buraya atılmadım ya. Ben senin supportunum. Bir defa da benim için öl ya. Hadi hadi de geliyorlar. Ulan onu çaldırtmasaydın keşke ya. O neydi lan? Al şu stun'ı. Abi çaldırtmasaydın keşke onu ya. Atıyorum sana yıl. Hadi be. Alalım abi kuleyi. LOL. <laughs> Sen kim köpek lan benim A D carry'mi keseceksin? Oğlum iki iki on ay bak gördüğünüz gibi. Support Bard her türlü carry. Bana gelmez herhalde. Kesti ya onu. Kafaya koydu yani, onu kesecek illa. Dur tamamdır. Şimdi o çok fazla vuruyor. Ben Mercury bot alacağım ya. Dediğim gibi arkadaşlar, e, video hoşunuza gidiyorsa lütfen bir beğeni yapmayı unutmayın. E, bu bizim için çok önemli. Ya oğlum ya, ya, ya git Lee Sin ya. Ya yeter ama Lee Sin yeter yeter. Sattım sat. Abi adamlar ne çabuk kaçtı oradan. Oh, aman Allah'ım neler yapıyorum. Öldüm ama öldüm ama bu takıma inşallah değer.
Oo, oho, siz ne yaptınız? Baronu da alacak utanmasa. Bak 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 bak. Penta'ya gidip alabilir aslında da. Penta penta penta. Go penta. Almıyor lan adam. Adam ilk abi penta almıyor. Penta almıyor. Normalde var ya darma duman ederlerdi. Ne demek penta? Lan adamı base'den geri canlandırıp bekliyorlar lan. Geri adamı hayata döndürüyorlar penta olsun diye.
Yok amına.
Güzel oldu bu, bayağı güzel oldu. İki tane infernal. Olmadı ya. Olmadı olmadı. Hayır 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 hayır. Of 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 abi. Ne tatlı oynadı bizim takım ya. Ben zaten standdan adamları çıkartmadım da. G G V P my boy. G G V P. Attığım hasarı bir daha göreceğim ya. Bu oyun sonunda göreceğim attığım hasarı. Demeyecek ki Bard oyununda en yüksek hasar bendeydi. Bakalım bunda en yüksek bende değil ya. Yani gene takımda üçüncü hasar benden çıktı düşünün yani. Biraz daha Twitch'e de yetişecekmişim. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında e, o donate bağış linki de olacak. E, hemen altta bulabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.